Ve güvenlik olaylarının değerlendirilmesi amacıyla mülki daire amirleri, emniyet ve jandarma birimlerimiz ve ilgili kurum amirlerinin katılımlarıyla asayiş ve koordinasyon toplantısı gerçekleştirilmiştir. Toplantıda genel güvenlik, asayiş, uyuşturucu ile mücadele, kaçakçılık, düzensiz göçmen ile mücadele, terör ve trafik konuları ele alınarak Osmaniye'mizin daha huzurlu ve güvenli bir şehir olması için alınan tedbirler, yürütülen faaliyetler ve elde edilen başarılar hakkında genel değerlendirme yapılmıştır. Asayiş konusunda yapılan çalışmalarımız. iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında ilimiz genelinde bin iki yüz kırk dört asayiş olayı meydana gelmiş, yedi yüz elli sekiz kişi yakalanmış, otuz beş kişi ise tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Meydana gelen bin iki yüz kırk dört olayın bin yüz yetmiş üçü aydınlatılmış olup, asayiş suçlarında aydınlatma oranında yüzde doksan dörtlük başarı sağlanmıştır. Asayiş olayları neticesinde son bir ay içerisinde yetmiş av tüfeği, on sekiz tabanca, on bir kuzu sıkı tabanca ele geçirilmiştir. Göçmen kaçakçılığı konusunda yapılan çalışmalarımız. Göçmen kaçakçılığı ile ilgili olarak iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti suçlamasıyla iki organizatör şüpheli yakalanmış, bir şahıs tutuklanmıştır. Ağustos ayı içerisinde yapılan kontroller sonucunda seksen sekiz düzensiz göçmen yakalanmıştır. Kaçakçılık ve organize suçlar konusunda yapılan çalışmalarımız. Kaçakçılık suçlarıyla ilgili olarak iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında meydana gelen elli beş olayda yirmi dört bin altı yüz seksen üç paket gümrük kaçağı sigara, yüz otuz bir bin beş yüz altmış adet makaron, yüz doksan üç adet elektronik sigara, sekiz yüz altmış adet paket tütün, elli sekiz şişe alkol, on iki adet cep telefonu, iki adet tabanca ele geçirilmiştir. Geçen yılların aynı dönemine kıyasla makaron sayısında yüzde yüzün üzerinde artış söz konusudur. Terör konusunda yapılan çalışmalarımız. Terörle mücadele ile ilgili olarak iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında ilimiz genelinde dini istismar eden terör örgütleri kapsamında yakalanan iki şüpheli şahıstan biri tutuklanmış, P K K K C K terör örgütü kapsamında yakalanan on üç şüpheli şahıstan ise on üçü tutuklanmıştır.
Narkotik konusunda yapılan çalışmalarımız. Narkotik suçlarla ilgili iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında ilimiz genelinde meydana gelen yüz otuz iki olayda yüz elli yedi şüpheli şahıs yakalanmış, yirmi dört şahıs ise tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Ayrıca narkotik suçlardan aranması olan sekiz şahıs yakalanmıştır. Ele geçirilen narkotik maddelere bakıldığında iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında iki yüz altmış dokuz kilo sekiz yüz yirmi bir gram esrar ve türevleri, üç yüz doksan iki gram bonzai, yüz altmış yedi gram metamfetamin, on dört gram eroin, bin üç yüz yetmiş adet sentetik ecza ve otuz bir gram publika ele geçirilmiştir. Geçen yılın aynı dönemine kıyasla ele geçirilen sentetik ecza sayısında yüzde yüzleri bulan artış gözlenmiştir. Trafik konusunda yapılan çalışmalarımız. Trafik denetimleri ile ilgili olarak iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında ilimiz genelinde yüz altmış dört yaralanmalı, üç ölümlü ve yüz otuz dört maddi hasarlı olmak üzere toplam üç yüz bir trafik kazasının meydana geldiği, trafik kazaları sonucunda dört vatandaşımızın vefat ettiği, iki yüz seksen dört vatandaşımızın yaralandığı görülmüştür. Yapılan denetimlerde ise yetmiş sekiz bin sekiz yüz doksan üç aracın sorgulandığı, altı yüz on iki aracın trafikten men edildiği, toplamda on üç bin sekiz yüz altmış altı adet cezai işlem uygulandığı, on iki bin yüz motosikletin sorgulandığı, yüz seksen bir motosikletin trafikten men edildiği, iki bin iki yüz otuz beş adet ceza işlem uygulandığı tespit edilmiştir. Aranan şahıslar konusunda yapılan çalışmalarımız. İlimiz genelinde iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında doksan altı bin yedi yüz şahsın sorgulanmasının yapıldığı, beş ile on yıl arası aranması olan on bir şahıs, on yıl ve üzeri araması olan sekiz şahıs da dahil olmak üzere çeşitli suçlardan aranması olan toplam yüz on altı şahıs yakalanarak adli mercilere teslim edilmiştir. Vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla asayiş, uyuşturucu, kaçakçılık, düzensiz göçmen ve terör konuları başta olmak üzere her türlü suç, organize oluşumlar ve terör örgütleri ile mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimizde de sokaklarımızın ve evlerimizin huzurunu sağlamaya yönelik faaliyetler yapmaya devam edecek, şehrimizin huzurunu bozmaya yönelik kimseye fırsat vermeyeceğiz.